Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle yine birlikteyiz. Videomuzda borularımıza conta takmıştık. Bugün de tarlada kaybolmasın diye işaret vuruyor abim. Kameramanımız camdan çekti bizi biraz. Onun yolladığı videoları da yayınlayacağım. Ayşe yine oyuncaklarını attı buraya. Mola verdik şimdi. Birazdan güvercinlerimi salacağım ama daha erken. Bakın arkadaşlar, boruların altında yeşillik çıkmış. Hemen tavuklar, horozlar, Hint tavukları geldi. Onları yemeye başladılar. Borularımızın işaretlemesi bitti arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi. Dün conta takmıştık. Bugün işaretledik. Artık köye gitmeyi bekliyor bunlar. Mısırımızı ekince traktörümüze yığar, köye getiririz. Bunlar da böyle bu buralarda yeşillik çıkmıştı. Onları yiyeceğiz diye uğraşıyorlar. Şimdi artık güvercinlerimizi çıkaralım. Bakalım kimler yumurtlamış, kimler yumurtlamamış. Merhaba arkadaşlar. Evet, öbürkü de yatmış demek ki ikinci yumurtayı yaptı. Başka yuva yapan var mı? Durun sizi çekmeden şöyle bir kapıyı örteyim çıkartmadan. Sen yumurtladın mı kızım? Bakayım. Maşallah. Başka yuvalarımızda ne var? Hiçbir şey yok. Evet, bunlar buraya yumurtlayacaklar arkadaşlar. Ama o erkekti. O erkek. Evet, ikinci yumurtayı da yumurtlamış yatıyor. Seni rahatsız etmeyelim. Çıkmak isteyenler buyursun. Hadi bakayım. Hadi. Çıkmak isteyenler.
Sen niye yumurtadan kalktın? Bakın arkadaşlar, ikinci yumurtayı da yapmış. Dünkü kızımız kalkmıyor. Kalkmasın. <laughs> Tokat tavuklarımın yine geldiler. Bak bunlar ne sanarlar ki? Yapmayın. Şşt. Hop. Şşt. Ne oluyor öyle? <laughs> Saldırıyorlar. Güvercinlerime saldırıyorlar. Biraz uçsunlar arkadaşlar. Bakın. Ayşe bugün gelmiyor. Yolda arabasına biniyor. Arkadaşlar. Tokat tavuklarından gün yok ki. Güvercinlerime. Kafese tavuk girdi. Kafesin kapısını kapalıyım. Şşt! Çık dışarı. Çık. Evet, indiler. Bakın Ayşe'nin oyuncaklarından yine tokat tavukları korkuyor arkadaşlar. Bunu ne sanarlar bilmiyorum. Bunların yavruları var içeride. Ama yavruların kanadında sanki yara var. Dövüyorlar mı? Ne anlayamadım. Bir, birazdan bakarım. O da beyaza kur yapıyor. Borularımız orada arkadaşlar.
Bunlar çift herhalde. Bunları alayım, öbürlerini çıkartacağım. Bunları kafeslerine alayım arkadaşlar. Tokat tavuğu benim video çektiğimi anlıyor. Bağırmaya başlıyor. Maşallah maşallah. Hadi hadi ya. Hadi yuvanıza. Yem verdim size, hadi. Hadi kızım sen de. Ne yiyeceksin sen? Yeter hadi. İçeride şey var. Yem verdim ben size. Sen oraya çıkma bak. Oraya çıkarsan seni döverler. Orada yavrular var. Bu kızımın yavrusu var. Orada erkek var bak. Döver sizi. Sen yattın mıydı sen? Bakayım oradan bakıyor. Maşallah maşallah. Maşallah esirgemeyiz değil mi arkadaşlar? Yorumlarınızda. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalı. Şimdi öbürlerini çıkaralım. Bunlar yeter artık. Evet. Benim asil kuşlarım bunlar. Bakın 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 arkadaşlar bakın. Şunların duruşuna bir bakın. Şunların duruşuna bir bakın arkadaşlar. Siz de alayım dışarı arkadaşlar. Bakayım, hadi gelin. Hadi gençler. Hadi. Ayşe, video çekiyorum bak. El salla.
Babaanne. Babaanne. Babaanne çabuk çabuk buraya getir.
Ayşe. Ayşe.
Anne. Hu hu. Hu hu. Hu hu. Babaanne.
Ayşe. Bana bak. El salla. Bugün bugün Ayşe'mizin gönlü yok. Video çektirmiyor. Çekinmiyor. Oyuncaklarının peşinde. Geliyor. Ayşe koşuyor, koşuyor. Evet. Evet. El salla bakayım. Bugün bugün keyfi yok.
Gördünüz arkadaşlar. En az beş taklayla kalkıyor. Benim kuşlarım boş kuş değil arkadaşlar. Bakın. Seni de kaldırayım. Neden uçmuyorsun bakayım. Bakın. Güneşten tam görükmüyor ama arkadaşlar ben çekmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.